Merhaba sevgili öğrenciler. Tatil sorularımdan beşinci sorunun çözümünü sizlere şimdi anlatacağım. Hemen başlıyorum ve sorumuzu okuyarak, hatırlayarak başlıyoruz. Veysel buradaki rakamları kullanarak beş basamaklı iki tane sayı oluşturuyormuş. Her iki sayı da evet beş basamaklı olacak ve her rakamı yalnızca bir kez kullanıyormuş. Veysel bu iki sayıyı topladığında elde edebileceği en büyük toplam kaç olur diyor sorumuz. Şimdi toplamın en büyük olması için oluşturduğu sayıları en büyük yapmamız gerekiyor. Şimdi burada öğrenciler şu hatayı yapıyorlar. İlk önce o yaptığı hatayı göstereyim ben öğrencilerin. Şöyle yapıyorlar. En büyük olması için dokuzu koyuyor, sekizi koyuyor, yedi, altı ve beşi koyuyor. Sonra kimler kaldı? İşte dört, üç, iki, bir ve sıfırı koyup bunları topluyor. İki tane en büyük sayı yaptığını düşünüyor ve şöyle oluyor. beş, yedi, dokuz, on bir, on oldu, on dört. Ve cevabı yüz kırk bir bin dokuz yüz yetmiş beş zannedip gidip A şıkkını işaretliyor. Böyle değil. Şimdi gelelim işin doğrusuna. Şöyle olacak. En büyük iki tane sayı oluşturmak istiyorsak dokuzu başa koyacağız. Tamam. sekizi buradaki sayıda kullanmayacağız. İkinci sayıda kullanacağız ki ikinci sayımız da en büyük olsun. Sonra yediyi buraya vereceğiz. altıyı diğerine vereceğiz. Bu şekilde sayıları paylaştıracağız. beş ve dördü koydum. üç ve ikiyi koydum. bir ve sıfırı koyuyorum. Bakın şimdi toplam daha büyük olacak. bir, beş, dokuz, on üç, on oldu, on sekiz. Ne oldu şimdiki toplam? yüz seksen üç bin dokuz yüz elli bir. Demek ki doğru cevap B şıkkı olacak. Ve sorunun doğru çözümünü yapmış olduk. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, dersinizde başarılar diliyorum. Bir sonraki tatil soruları bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.